Sevgili öğrenciler merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugün doğal sayılarda çıkarma işlemi göreceğiz. İlkokuldan yine aşina olduğumuz bir konu. O yüzden tekrar etmiş olacağız. 3 tane örnek yazdım. Ona bakalım şimdi. Ne yapıyoruz? Bu şekilde 4 basamaklı 7841 sayısından 3556 sayısını çıkarıyoruz. Bunda ne yapıyoruz yalnız? Birler basamağı tabii yine hizalı. Birler basamağı, onlar basamağı, onlar basamağının altına. Burada bakarsak 1 6'dan çıkmaz. Komşuya gidip bir ne alıyoruz? Onluk alıyoruz. Evet. Buraya onluk alınca ne oldu? 11 oldu. 11'den 6 çıktı. Kaç kaldı? 5 kaldı. Burada tabii 4 vardı. Kaç kaldı? 3 kaldı. 3'ten 5 çıkmaz. Yine komşudan bir onluk aldık. Aynı şekilde. 13'ten 5 çıktı. 8. Burada kaç kaldı? 7. 7'den 5 çıktı. 2. Burada 7 vardı zaten. 7'den 3 çıktı. Kaç? Kalan sayımız 4285. Tabii ki buradaki 7841 sayısına ne deniyor? Eksilen. Eksilen. 3556 sayısına ne deniyor? Çıkan. 4285 sayısına ne deniyor? Fark ya da diğer adıyla nedir? Kalan deniyor bu ifadelere. İkinci bir örnekle devam edelim. Eksileni 34.582. Eksilen neredeydi? En üsttekiydi. O zaman ne yapacağım? Geleceğim ben bunu en üstte yazacağım. 34.582'yi yazdım. Çıkanı kaçmış? 15.441. Çıkan neredeydi? İkinci sıradaki. 15.491. Bunu da yazdım. Çıkanı diyor. Olan bir çıkarma işleminde fark kaçtır? Bana zaten sorduğu kısım burası. Yine çıkarmamızı yapalım. 2'den 1 çıktı. 1. 8'den 9 çıkmaz. Komşudan yine ne aldık? 1 onluk aldık. 18'den 9 çıktı. 9. Burada kaç kaldı? 4. 4'ten 4 çıktı. 0. 4'ten 5 çıkmaz. Yine komşudan ne aldık? Bir onluk aldık. 14'ten 5 çıktı. 9. Burada kaç kalmıştı? 2. 2'den 1 çıktı. 1. Bu işleme göre farkımız veya kalanımız kaç oluyormuş? 19.091. Üçüncü örneğimize geçeceğiz. Bu örneğimize geçmeden önce şöyle bir şey yazacağım. Bir çıkarma işleminde eksilenin sonucunu bulmak istiyorsak çıkan ve farkı Toplamamız lazım. Bu bir kuraldır. Evet. Zaten çıkarmanın tersi nedir? Toplama, dikkat edelim. Eksilen ne oluyor? Burası. Çıkan ne oluyor? 5472. Fark 3956. Bize bu soruda neyi sormuş? Eksilerini sormuş. Ben ne yapacağım o zaman? Eksilerim oluyor. Eksiler neydi? Çıkan artı farktı. O zaman bu ikisini toplarsam ben 5472 ile 3956'yı toplarsam ben neyi bulmuş olurum? Eksileri bulmuş olurum. Toplayalım. 6, 2 daha 8, 7, 5 daha 12. Elde yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Elde var 1. 4, 9 daha 13. Bir de elde 14. Yine elde var 1. 5, 3 daha 8. Bir de elde 9. 9428. O zaman buradaki benim karem kaç oldu? 9. Üçgenim kaç oldu? 4. Yıldızım 2 oldu. Ve gülen yüzüm kaç oldu? 8 oldu. Doğal sayılar çıkarma işlemi bu kadar. Doğal sayılarda çıkarma işlemi problemleri var. Şimdi biraz da onlara bakalım. İki tane örneğimiz var burada. Doğal sayılar çıkarma işlemi problemleriyle ilgili. Birinci örneğimiz şu. Rakamları farklı. Farklı altını çizebilirsiniz. 4 basamaklı en büyük diyor. En büyük doğal sayıdan. Rakamları farklı 4 basamaklı en büyük doğal sayı kaçtır? 9876. Rakamları farklı yine. 4 basamaklı ne diyor? En küçük diyor. En küçük doğal sayıdan çıkarınca kalan kaç olur? Rakamları farklı. 4 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? 1023. Çıkarıyorum. 6'dan 3 çıktı. 3. 7'den 2 çıktı. 5. 8'den 0 çıktı. 8. 9'dan 1 çıktı. 8. 8853 bizim için ne oluyormuş? Kalanımız oluyormuş. Diğer bir örneğe bakalım. 2019 verilerine göre Burdur ili merkez ilçe nüfusu 115.159. Gölhisar ilçesi nüfusu 22.399'dur. Buna göre merkez ilçe nüfusu Gölhisar ilçe nüfusundan kaç fazladır demiş. Kaç fazladır dediğine göre ben ne yapmam lazım? Merkez ilçe nüfusundan Gölhisar ilçe nüfusunu ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Çıkaralım. 9'dan 9 çıktı. 0. 5'ten 9 çıkmaz. Komşudan yine ne aldık? 10'luk. 15'ten 9 çıktı. 6. Burada kaç kaldı? 0. 0'dan 3 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 10'dan 3 çıktı. 7. Burada kaç kaldı? 4. 4'ten 2 çıktı. 2.
Burada 1 var. 1'den 2 çıkmaz. Komşudan aldık. 11'den 2 çıktı kaç? 9. Merkez ilçe nüfusu Gölhisar ilçe nüfusunda kaç fazlaymış? 92.760 daha fazlaymış. Şimdi son bir soru yapmak istiyorum. Son sorumuz şöyle. Geleceğe Nefes kampanyasından Burdur ilinde 229.735 229.735 fidan. Konya ilinde 738.000, bu Burdur. Konya ilinde 738.066 738.066, bu da Konya ilinde. Fidan sahiplenilmiştir. Bu verilere göre Konya ilinde Burdur ilinden ne kadar fazla fidan sahiplenilmiştir diyor. Konya'da fazla olduğu belli. Ne yapacağım? Bundan bunu çıkaracağım. 738.066'dan ne yapıyorum? 229.735'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Çıkaralım şimdi. Alttan 5 çıktı. 1. Alttan 3 çıktı. 3. Buradan ne yapıyorum? 0'dan 7 çıkmadığı için yine bir onluk alıyorum. 10'dan 7 çıktı. 3. Burada kaç kaldı? 7. 7'den 9 çıkmaz. Yine bir ne alıyorum? Onluk alıyorum. 17'den 9 çıktı. Kaç kaldı? 8. Burada kaç kaldı? 2. 2'den 2 çıktı. 0. Burada 7 vardı. 7'den 2 çıktı. Kaç kaldı? 5. Konya ili ne yapmış? Burdur ilinden 508.331 daha fazla fidan sahiplenmiş. Çıkarma işlemimiz de bu kadar. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.